Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber okuldayım. Şu anda saat kaç Yusuf? Girme saatimiz. Hemen ben söyleyeyim, 13:25. 26. 13:26 geç arkadaşlar. Şu anda okuldayım kral. Ne haber? Arkadaşlar size okul vakti, tamam mı? Ya video çekiyorum ya. Bir beğenip bir takip edersiniz çok sevinirim valla. Arkadaşlar bakıyorum diğer YouTuber'ların kanalına 1.1 bin abonesi var. Oha dedim arkadaşlar, bu kadar. Evet, senin nikah dedim. Arkadaşlar sence bizim kanalımız büyük mü küçük mü? Yani büyüyor mu küçülüyor mu? Siz karar verin. Şu anda arkadaşlar böyle başım dönmece oynuyorum. Sip baba pearl pivla pearl CV ba. Arkadaşlar siz de bir like atarsınız ananı. Başım harbiden dönüyor ya. Siz de bir like atarsanız çok ama çok sevinirim. Daha fazla dönmeyeyim. İçilirim.
Ellesene.
Resim yok ki bugün.
Yok, bu Yiğit'in şeyi. Şuraya duvara bir ellesene. Düşüyor değil mi?
Ne?
Düşüyor. Bir bastır elinle.
Harbiden he.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum kanka.
Ne videosu Allah?
Ha?
Niye çekiyorsun?
Arkadaşlar size okul bak bir video çekiyorum ya. Size bir beğenip takip edersiniz çok sevinirim.
Çok ağır çanta ya.
Oğlum benim YouTube kanalıma gir. Bütün videolarım var.
Adın ne?
Ahmet Kandil.
Unutmazsam girerim.
Ne haber kanka? İyi. Bu da benim kankam arkadaşlar. En yakın dostum. Çıkıyorlar. Aa, arkadaşlar çıkıyorlar yavaş yavaş. Bakayım burada da çıkıyorlar. Arkadaşlar bir başım döndü, bir başım döndü var ya. Ananı s**eyim dedim. Mehmet, ne haber Mehmet?
İyi.
Bu da benim Mehmet arkadaşım. Arkadaşlar bugün Anıl gelmedi. Neden?
Kanka Anıl hasta.
Aa, bu da bizim Saftirik. Ve bu da bizim Burak'ımız. Bir ayağınıza da. Arkadaşlar Bülent abi de tam orada. Yani zoomlasam göremezsiniz. Yani zoomlasam hiç ama hiç göremezsiniz. Şimdi bak. Hey burası 6B biliyor musun?
He.
Sen hangi sınıftasın?
6B.
Ha.
Elif, B, T, S, C, M, I, D, Z, R, D, Şin, Şin, S, L, T, Z, I, G, F, K, F, Lam, Mim, Mim, Lam, Mim, Nun, Va, R, Lam, Elif, Y. Sen söyle Ahmet. Ahmet de biliyor Ahmet.
Elif, B, T, S, C, H, I, D, D, Z, R, Z, Şin, Şin, S, L, T, Z, I, G, F, K, F, Lam, Mim, Nun, Va, H, Lam, Elif, Y.
Ahmet selamünaleyküm. Senden güzel okudu lan. Çocuk söyleme.
Lan Furkan!
Ben de
Lan Furkan!
Arkadaşlar kimin gösteriyorum bilin. Herkes yorumları insin ve kimi gösteriyorum bilin.
Lan bizi videoyu alıyor. Git lan, video mu alıyorsun?
Oğlum bak orta parmağını çekme lan.
Bana da
Ha ananı müzik hocası lan. Müzik hocası arkadaşlar. Kafayı biraz affedersin de müzik hocam.
Ya oğlum biz çekme ya.
Kafayı biraz tırlatmış bir hoca. Tırlatmış. Bülent abi ne haber?
İçeri git bak, sıra var orada sıra. Bak müdür sıraya çağırıyor.
Arkadaşlar sıra gidene kadar siz de bir like atarsanız çok sevinirim. Devam ki yapacağız şimdi.
Hayır Rabbim. Teala hürmeli kılat ve la taşar bir Kur'an'ın en yüksele ve Rabbim zikrimen gerçekliğinde şüphe bulunmayan her şeyin hükümran olan Allah yüceler yücesidir. Sana vale tamamlanmadan Kur'an okumada acı davranma ve Rabbim ilmimi arttır de.
Duayı oku ezberlememiz mi lazım da?
Hayır.
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim.
Kapat videoyu.
Daha fazlasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay. Düşünün yani size okul videoda. Okul videoya hepiniz hoş geldiniz. Saçmaladım, hadi görüşürüz. Hadi kapatın.